Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Tabii biz birazcık geç vlog başlattık. Evet, çok güzeller. Gördüğünüz gibi Nas'la oyun oynuyorduk. Biz bugün sabah erken kalktık. Kızımla birlikte kahvaltı yaptık. Sonrasında bir evi süpürdüm. Bir de yemek yaptım. Yemeği erken yaptım bugün. Yani öğlende yaptım. Çünkü akşama annemle birlikte kınaya gideceğiz. Nas'ı götürmeyeceğim. Çünkü Tunca geldikten sonra ben kınaya gideceğim. Ama anneciğim oraya tek başına çıkamazsın. Nas'ı kınaya götürmeyeceğim. Zaten bizim kınaya gitmemiz akşam saat 8'i bulur. Çünkü Tunca anca işten geliyor. Yani 7.30-8 gibi geliyor. Nas'ın zaten uyku saatine denk geliyor. Tunca biz baba kız takılırız dedi. Sarıldın mı eşeğe? Sevdin mi eşeği? Bebeği sevdin mi? Sarıldın mı bebeğe? Ay bebek, bebek de oynuyor havuzda. Ya seni yerim çocuk. <gasps> Anneciğim benim. Ah. Attın mı topu? Nerede top? Oraya gitti. Al bakalım. Ben de akşama portakallı kereviz yaptım. Nas öğlen uykusundan uyandıktan sonra birazcık portakallı kerevizden yedi. Sonrasında bir de taze fasulye yaptım. Yani akşama rahatım. Hem ev temiz hem yemek var. Bir yarım saat sonra da hazırlanmaya başlarım. Nas da biraz önce meyve yedi. Şu anda Nas'ın karnı tok, değil mi? Doymuşsun değil mi? Karnın doydu mu Nas? Bak bak bak. Bak bak bak. Çıktın mı? Heh, aferin. <laughs> Hoppa. Hadi getir arabanı, topları toplayalım. Gel. Gel gel gel. Hadi getir toplayalım. Al. Al bakalım. Al bakalım. İçine koy. Koy içine onun. Koy anneciğim. Aferin. Al bunu da al. Bunu da al. İçine koy. Koy içine. Aferin. Heh, onları da koyalım.
<laughs> Babacığım ne yapıyorsun babacığım?
Heh.
Lan sen evde misin babacığım?
Babayla mı konuşuyorsun?
Ben işten çıktım, geliyorum.
Biraz da ben konuşayım mı anneciğim?
Sen beni bekle, tamam mı? Babacığım ben geliyorum, tamam mı? Geliyorum tamam aşkım, geliyorum.
Tamam, baba geliyormuş, hadi ver telefonu bana.
Babacığım telefonu annene verir misin? Baba? Evet benim babam benim.
Bakın ben makyaj yaparken Nas ne yapıyor? Nas. Nas evde gözlüğünle mi geziyorsun? <laughs> Nereye? Gözlükle oradan oraya, oradan oraya gidiyor. Sen de mi hazırlanıyorsun? Gözlüğünle mi geleceksin kınaya?
Evet. Hepsi mama. Hepsi mama babacığım bunların. Bunu vereyim mi? Bu çok güzel mama. Hepsi senin. Evet tamam. Senin maman burada babacığım. Senin maman burada. Ay.
Ya. <laughs>
Evet. Evet, evet, evet babam. Annesi kız sana azıcık.
Hayır, burada yiyoruz, gel.
Naz gel babacığım. Kuzum.
Bu kadardı. <laughs>
Ay yapıyor.
Aldı gitti, bu kadardı. Oturarak yiyoruz. Gel mama sandalyende otur anneciğim. Aferin kızıma.
Bir sürü mama var babacığım, gel.
Evet, mama sandalyemizde oturup yiyoruz.
Gel.
Ve ben hazırım. Artık çıkabilirim. Şöyle şort etek giydim. Bunun kumaşı bayağı bir kalın. Üzerime de şu 4-5 yıldır, yani bunun bu kazağın bir 4-5 yılı var. Bu simli triko kazağımı giydim. Artık çıkabilirim. İçeride zaten şu an Naslı Tunca çıldırdılar. Anneciğim ben gidiyorum, tamam mı?
Buraya sakla, sakla, sakla.
Geleceğim ama. <laughs>
Hadi anneyi geçirelim, ona el sallayalım, gel.
Hadi gel. Kurban olurum sana ben.
Sonra saklanırız biz.
Bak <laughs> yürüyüşe bak. Bak. Evet, annemle birlikte <laughs> çok şükür geldik. Felaket bir trafik vardı. Biz sanırım birazcık geç kaldık. Ama anca başlıyor.
Kızlar kızlar, gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Babasının elinde.
Gelinime gelinime maşallah, yuvanızı kuran.
Ben çoktan eve geldim. Hatta eve gelir gelmez vlogumu açtım. Şu anda saatlerimiz gece 12. Artık yavaş yavaş uykumuz geldi.
Link bırakacağım, ayakkabılar gelsin.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Nereden bırakacaksın?
Sen bırakıyorsun, biz bırakamaz mıyız?
Nereden bırakacaksın? Instagram'dan bırakacaksın link.
Balkondan aşağı.
Of, yarın evdesin. Huhu. Yaşasın.
Tamam baba.
Evet.
Baba.
Sabah şimdi normalde Naz Tunca işe gittikten sonra uyanıyor.
Babam.
Tabii çok nadir hani bazen böyle tam Tunca giderken uyanıyor. Eğer görürse Tunca'yı eyvah eyvah yani. Baba, baba. Hadi o zaman artık vakti. Ben de makyajımı temizleyeyim, yüzümü yıkayayım. Ondan sonra yatıp uyuruz zaten. Günaydın. Günaydın prenses. Ne yiyorsun? Gene bulmuşsun ekmeği. Naz bebeğe yedirdin mi anneciğim? Kahvaltı ettikten sonra, yani kahvaltı ettikten bir saat sonra diyeyim size, Naz uyudu. Öğlen uykusunu yaptı. Gerçi Nas'ın karnı toktu evden çıkarken. Çünkü Naz erken uyandığı için uyuyorken biz de bir kahve içtik. Yani bir buçuk saat uyudu değil mi?
Aha.
1,5 saat uyudu. Biz de oturduk.
Ama şu an enerjiyi top.
Sohbet, muhabbet, kahve. Neyse Tunca ile Naz geziyorken ben de şu ev terliklerine bakacağım. Naz!
<laughs> Buradaki ev terliklerini beğenmedim. Bu aralar ben de böyle süveterleri çok sever oldum. Yani çok beğenir oldum. Bunlar da şimdi böyle yeni moda oldu sanırım. Çünkü hep karşıma çıkıyor. Böyle gömlek üzerine çok beğenmeye başladım bunları.
O kolunu da kaldıralım gel.
Şu çok güzelmiş. Şunu da çok beğendim ama bu böyle şey hani kumaşı tiftiklenmiş yani iplenmiş. Şu şapkayı bir deneyeyim dedim. Geldi bağırınıyor. Kendi takacakmış. <laughs> Anneciğim o çok büyük senin kafana ama.
Çok büyük ama babam ya. Al anne sen bunu.
Sana göre şapkalar vardır aşağıda.
Tamam.
Bunu mu sevdin?
Tak
Bak bak bak. <laughs> Bye bye. Naz. Biz neredeyiz?
Seni yerim ha.
Tabii ki Naz'ın vazgeçemediği bir yerde. Oyun alanına geldik. Asla bu oyuncaktan indiremiyoruz. Şurada da bir oyun var. Ben de onu çok seviyorum. Ben de ondan oynayacağım şimdi. Kart bende. <laughs> Ya oyun sürelerini kısaltmışlar burada. Tek sıkıntı o. Normalde çok uzun sürüyordu. Ama artık bayağı bir kısa sürüyor.
O tarafa mı gidelim babacığım?
Bir şey gördüm. İşte benim en sevdiğim.
Haydi.
Hadi şimdi oynayalım, tamam mı? Dur bekle. Tüh ya, size skoru gösterecektim. Yeni skoru yaptım gene. Ama gitti ekrandan. Her zamanki gibi buraya her geldiğimde bu oyunda bir skor yaratıyorum. Gene yeni skorumu yaptım. <laughs> Bizimki de zıplıyor. Kim geldi?
Biz yakaladık nasıl? Balık anneanneciğim, balık oldu.
Yakalandık. Baba. Nas'ın karnı doydu. Biz henüz daha yemek yemedik Tunca ile. Kahve içtiğimiz için acıkmadık. Şimdi annem söyledi. Burada çok güzel kıyafetler varmış. Bir buraya bakacağız. Annemler de yemek yiyorlardı yukarıda.
Gel bu tarafa.
Burada o kadar güzel kıyafetler var ki çocuk bölümü için.
Gel aşkım.
Bu siyah sivit nedir ya? Minnacık. Ama 2-3 yaştan başlıyor.
Bunu buradan alınabilir yani.
Evet, 2 yaşından sonra rahatlıkla buradan giydirilebilir. Ve şu siviti aldım. Bu siyah siviti. Yani şu beyaz eşofman altları nedir? Bakar mısınız?
Ben de kendime şu ceketi beğendim. Bunun kumaşı kadife. Çok güzelmiş. Düğmeleri de gold rengi. Bugün Nas'ın günü. Herkesi görüyor. Şimdi de Damla ile Tuna geldi.
Tamam mama.
Annemler gitti.
Açız.
Annemler nasıl ayakkabı almışlar? Nas, ayakkabılarını gösterir misin? Tabii şu an biraz mümkün değil de.
Yanlış.
Şu anda oturunca bir yorulduğumu hissettim. Cook Shop'a geldik. Buranın brownie'sini çok seviyorum.
Burada kalsın amcam bu.
O yüzden şimdi brownie yiyeceğiz. Bir de yanına çay istiyorum.
Şey duyunca ki bakışa bak nasıl.
Aynen. Artık eve gittiğimde de size aldıklarımı gösteririm. Gerçi çok öyle bir alışveriş yapmadık yani. Hani böyle
Babası.
Tamam babam, ben de yiyeyim.
birkaç parça. Kendime bir eşofman takımı aldım. Bir de mont aldım. NASA bir de iki takım.
Ben yedim, sen? <laughs>
<laughs>
Azıcık daha iç baba.
Dur nefes al azıcık.
Oh.
Heh, içmeyeceğim yine. Buraya bırakayım.
Anneye bak, çıkarma.
Ay çok güzel olmuşsun.
Hadi git amcaya git.
Bu aralar evde böyle gözlükle geziyor.
Biz moda bu moda.
<laughs>
Koşma koşma babam, yavaş. Aa. Sen neredesin? Neredesin sen? Oraya mı gideceğiz? Tamam. 1, 2, 3.
Oley!
Uyku geliyor yavaş yavaş bak.
Bitiyor film.
Tunca ile Tuna balkonda maçı izliyorlar. Bu arada size aldıklarımı göstereceğim, yaptığım alışverişi. Ama annemler de orada nasıl ayakkabı almışlar. O kadar güzel ki zaten orada hemen bunları giydi. Çünkü tabii ki yine ışıklı. Şu şekilde ışıklı bir ayakkabı. Annemlerin kesesine bereket, çok ama çok teşekkür ederiz. Sizlere bu ayakkabının linkini bırakırım ama uygulamada bir tek lacivert rengi vardı. O rengi de çok güzel. Aynı bu şekilde yine simli. Linkten bakabilirsiniz. Biz evden kaçtık.
<laughs> Vallahi kaçtık.
Nasıl uyuttuk? Üstüne yemeğimizi yedik, sohbetimizi ettik. Baktık Tuna ile Tunca maç izliyor. O yüzden bulanıklaştı.
Bulanıklaştı.
Her neyse biz de şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Aşağı sahile. Onlar maçını izlesinler. Biz de kahve içip sohbet ederiz.
Kaçalım bir an önce hadi.
Aynen.
<laughs> Götür bizi.
Bak parkı görünce direkt eli bırakmak istiyor. Hani <laughs> parka gitmek için. Anneciğim ne var? Ne var? Evet burada salıncaklar var bir sürü.
Hadi gel biz de binelim. Gel babacığım biz de binelim.
Bak.
Baba bak buradan çıkalım gel. Hop. Hop. Naz. Hop.
Ay hava esiyordur diye düşündük.
Hayır. Sen bırakamazsın babacığım benim elimi.
Hani sahil deniz kenarı ya. O kadar sıcak ki piştik resmen şu anda.
Hayır, benim elimi bırakırsan kaybolurum. Hadi gel.
Yani ne giyeceğimizi şaşırdık.
Senin araban değil o.
Kalın giysek pişiyoruz, ince giysek üşüyoruz. Ama Kasım ayı yani artık ne bileyim. Bizim fıstık uyandı. Evet, herkes el sallıyor böyle sahile çıktığımız zaman. Nas uyandı. Pişt. Biraz sahilde yürüyelim dedik. Annemlere geçeceğiz. Nas'ı bir annemlere bırakacağım. Nas'ın üstü kum içerisinde. Böyle eşofmanı, kaza. Kumda oynadı çünkü biraz sahile çıktığımızda. Şimdi annemlere bırakacağız çünkü Beylik Pazarı'na gideceğim. Şimdi Nas'ı annemlere bıraktım. Ben annemlere bırakırken babam evden çıkıyordu. Nas arabayı resmen uzaktan gördü ve tanıdı. Dede, dede, dede. Neyse annemlere bıraktığım gibi Nas zaten direkt Beren'in yanına gitti. Bana bay bay yaptı ve Beren'in yanına gitti. Teyze, teyze. Onlar şimdi oynuyorlardı. Biz de Tunca ile birlikte Beylik Pazarı'na gidiyoruz. Zaten bu Beylik Pazarı benim eski oturduğum eve çok yakın. Yani eski takipçilerim bilir. Çünkü o zaman Rabiş de evli değildi. İlk önce Rabia'nın yanına uğruyordum. Oradan Rabia ile birlikte Beylik Pazarı'na geçiyorduk. Çünkü Rabia da benim eski oturduğum eve çok yakın oturuyordu. Yani eski sıkı takipçilerim o günleri hatırladıysa eğer, yani bayağı bir sene geçmiş üzerinden. Özledim yani, o tarafları da özledim. Beylik Pazarı'nı da çok özledim. O yüzden bir gidelim dedik bakalım Tuncay'la. Normalde çok kalabalık oluyor Beylik Pazarı. Daha pazar kalabalık mıdır diye konuştuk ama şu anda burada bir trafik var. Daha yani girişinde trafik var. Bakacağız. Daha girer girmez şurada Zara'nın takımları var. Çok güzeller. Ama bunların hepsi 2 yaştan başlıyormuş. Hepsi Zara'nın ürünü. Bakar mısınız, bu 21 numara tam Nas'a göre. Ne kadar demişti buna?
180 bir şey değil.
180 TL.
Abi.
Bir burada böyle her tarz bileklik var. Şunlar da çok güzelmiş. Bak şu da çok güzel. Şunlar. Şu ayıcıklı şapkalar çok tatlı ama ben bunu taksam Nas kesin kafamdan çıkarır bunu. Bunların da fiyatı 65 liraymış. Taytlar 100 TL. Yani hepsi. Burada gördüğünüz bütün taytların hepsi 100 TL. Bu tezgahta da Zara'nın ürünleri var. Ben şuradaki şeyi beğendim. Şu mikil olan beyaz takımı beğendim. Gerçi şu alttakiler de güzel. Burada ama bir yaş varmış. Zara'nın takımları fiyatı da 280 TL.
Dur, en küçüğü bu.
Bakayım. Yani bu mu?
Evet. Bu tam senlik.
Değil mi? Tam benlik bir tezgah daha.
Nasıl da Allah karşımıza çıkarıyor böyle şeyleri yani.
<laughs> Bakar mısın?
Evet.
Fıstığımı.
Aa!
Kaç numara bu?
20 numara.
20.
Ben hala pazarın şokundayım arkadaşlar. Şu anda da Nas'ın videolarını izliyoruz. Annem video atmış Nas'ın. Yani pazarda en ucuz kazak 200 liraydı. En ucuz kazak. Hadi ben gene bir tanesini 100 liraya falan kaptım. Nas'a da bir tane takım aldım. Şöyle NASA o Zara'nın takımları büyük geliyor. Mesela 1 yaş ama kalıbı çok büyük. Hatta NASA şu anda 12-18 ay kıyafetler bile çok büyük geliyor. Belki kameradan böyle toplu çıkıyor olabilir ama aslında Nas böyle minyon. Yani 12-18 ay kıyafetler bol geliyor. Hele ki uzun geliyorlar boydan. O yüzden Zara'nın o kıyafetlerinden alamadım. Aslında evet, Zara'nın takımları orada bir nebze daha uygundu. Ama şok oldum. Yani fiyatlara şok oldum. Ben şu kafadayım. Hani en azından LC'den, Defacto'dan alırım. Ki H&M'de bile bir kazak şimdi baktım 180 lira. Yani orada 200 lira. Yani en azından hani bilindik marka alırım. Aşırı kalabalık. Tezgahlarda hiçbir şey bakamıyorsunuz. Yani yürüyemiyorsunuz. Çok çok kalabalık. O yüzden çıktık. Şimdi Tunca ile bir kahve içelim dedik. Nas da zaten yemek yiyecekmiş. Bir de Tunca'nın arkadaşı burada. Rıza burada. Arzu gelmiş mi? He, Arzu ile Rıza buradaymış. En azından gelmişken onları da bir görelim dedik. Onların da ikiz bebişleri var. Onları da özledik ama onlar şimdi yukarıda oyun alanında oyun oynuyorlarmış. Onlar Nas'tan bayağı bir büyük. 2 yaşını geçti değil mi onlar? Geçti. Onlar Nas'tan büyükler. O yüzden onları da bekliyoruz. Yani buraya kadar gelmişken onları da göreyim. Uzun süredir görmüyordum çünkü. Biz de o sırada şöyle oturduk, bir kahve içiyoruz. Arzu'yla Rıza'yı şimdi bize davet ettim. Söylemiştim, onların da ikiz bir bebişi var. 2,5 yaşındalarmış. Bakalım Nas'la ne yapacaklar? Yani biz onlara gittiğimizde Nas çok küçüktü. Yani ek gıdaya bile geçmemişti. Çok minikti. Onlar da arkamızda şimdi geliyorlar. Biz de Nas'ı alacağız annemlerden. Nas çok seviyor böyle. Hani eve bebiş gelsin, arkadaş gelsin, oynasın. Gerçekten çok seviyor. Zaten Nas'ın uyumasına da daha var. Çünkü saatlerimiz daha 6.30. Nas'ın gene bir 2 saati var.
Tura'yı giydireyim onu.
Gel tamam mı? Gene gel oynayalım tamam mı?
Tura.
Sen gidiyor musun?
Baba.
Bay bay.
Tuana gidiyor musun?
Giymemiz lazım.
Aa, Tuana da gidiyormuş.
Gel. Evet.
Tuğra da gidiyor.
Kardeşlere bay bay diyor.
Tuğra bay bay. Evet, Nas'ı uyuttuktan sonra Tunca ile şimdi bir buraya girişeceğiz hemen. Ama çok eğlendiler. Gerçekten çok eğlendiler. En azından hep birlikte oyun oynadılar. Vakit geçirdiler. Ama ilk önce bir Nas'ı uyutayım. Çünkü şu an saatlerimiz 8.30 ve Nas'ın çok uykusu geldi. Buradaymış.
Naz EE yapacak mısın? Bak bebeğin EE yapmış, uyuyor yerde, gördün mü? EE yapıyor. Salladın mı bebeğini? EE yaptırdın mı? Naz artık gece uykusuna geçti. Şimdi de hemen şurayı bir toparlayacağız. Arkadaşlar bir yorgunum, bir yorgunum, hatta bir yorgunuz. Artık böyle duş alıp uzanmak istiyorum bir an önce. Ama size de şu aldıklarımı bir göstereyim. Zaten dün Nas'ın spor ayakkabısını size gösterdim. Sonrasında bu battaniyenin aynısının moru ve grisi bende vardı. Bu da bebişler için olan battaniyesi boyutu. O yüzden bir tane bundan aldım. Bak bunu annemlere vermeyi unuttuk.
Hmm.
Annem de evde, yani annemlerde giydirmek için o gün biz AVM'de karşılaştığımızda şu patiklerden almış. Bunlar böyle kaydırmaz patik. Böyle bayağı bir sıcak tutuyorlar. Dün size gösterdiğim o mağazadan da şu takımdan aldık. Bunu çok beğendim. Bende de bu siyah sivitten var. Artık kızımla birlikte giyiniriz bunu. Bir de Elsi'de şu, aslında takım demeyeyim yani bunlar takım evet ama ayrı ayrı satılıyor. Şu siviti aldım. Bir de bunu takım yapmak için şu alt eşofmanından aldım. Bu böyle bol paça. Bu şekilde bunları böyle takım yapıyorsunuz. Bugün de size şu pazardan aldıklarımı göstereyim. Şu kedili takımdan aldım. Bunun içi çok kalın. Yani böyle tam kışlık bir eşofman takımı. Bunu gördüğü zaman hemen başlayacak. Teddy, teddy, teddy. Çok seviyor kedileri ya. Kargo pantolon aldım. Çok severim. Bunun bir haki rengi vardı. Ben haki rengiyle siyah rengi arasında kararsız kaldım ama siyah pantolonu kombin etmek daha kolay olduğu için o yüzden siyah tercih ettim. Eğer memnun kalırsam haki renginden de bir dahaki gittiğimde alırım. Şöyle lastikli, aynı şekilde beli de lastikli triko kazaktan aldım.
Sanmıyorum ya. Olmaz.
Evet, artık ben bu vlogumu burada sonlandırayım. Yarın yeni bir vlog başlatırım inşallah. Artık bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to